Millet. Yine tek başımızdayız. Her zaman tektik. Yine tekiz. Franco'nun en ölümcül hooklarını atmaya devam ediyoruz. Videoyu şimdiden beğenirseniz, kanala abone olursanız çok güzel olur. Sen bana dolaşımı salar mısın? Ee, diye bakıyorum. X P koridorusun ya. Bence salabilirsin. Bir yazayım mı?
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Teşekkür ederim adam. Teşekkür ederim. Cansın.
Takımın kahraman yasaklıyor. Takımın kahraman seçiyor.
İstersen bana da salabilirsin.
Düşman kahraman seçiyor.
<laughs> Şöyle bir yapalım. Bugün hangi kostümle girelim?
Takımın kahraman seçiyor.
Şu kostüm iyi ya. Star'la girelim.
Düşman kanıyla şereflenecek. Şimşek ritmini Düşman kahraman seçiyor.
Bu arada karşı hem kırılgan hem ani hasarı çok yüksek geliyor. Dikkat ediyorsanız. Özellikle Cici.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Yani
Takımın kahraman seçiyor.
<clears throat> Cici'yi bir türlü sevemedim ya. Yakalanmıyor kolay kolay. Şimdi hadi C C. Şu adamın orman maçı var mı? Var. Güzel güzel. Yapıştır Moskova.
Düşman kahraman seçiyor.
Mükemmel. yedi iki. <laughs> Jungle oynadım ama bak. Dikkatini çekerim. Güzel. Şimdi bu el full destek mi gitsem acaba profesyonelden seçip? Yani benim planlarımda full destek var mı? Var ama amblemim yine suikastçı. Yok ya, ben yine aynı taktikle gideceğim. Bizim itemler zaten belli. Ama bu el e, Athena yerine bir tane parlak zırh çıkabilirim. Eğer orada vurduktan sonra en azından bir can kaldığımda hemen bir canım dolsun. Güzel olur o. <coughs> Özür dilerim. Şu neresiymiş? İstanbul No altmış üç. Cyclop.
Arkadaşlar unutmayın, kanala abone olup olmanız ve yorum yapmanız kanalın büyümesine neden oluyor.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Etkileşim artıyor.
Hepsini ez ve geç.
Bunları yaparsanız çok tatlı olur.
Minyonlar doldu.
Sen nereden başlayacaksın Joe? Bir saldır atsaydın sağa sola. Hı. Adam pençeyi direkt attı. İlginç. Direkt vallahi yapıştırdı pençeyi. Sen onu ala dur. Ben şöyle bir... Aa, ne güzel kaçırdım.
İlk kan.
<laughs> Hayır hayır hayır. Ölemem ölemem. Ölmek istemiyordum ya. Gerçekten ölmek istemiyorum da öldüm orada.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bir bakayım kaç kill verdik orada. bir üç.
Düşman katledildi.
Güzel ama. Abi nasıl olabilir ya? Ama yani gerçekten hani <laughs> Cici geliyor. Hayabusa da geliyor. Bak öldün ama. Orada oyun başı ölmeseydim çok tatlı olacaktı da. Oyun başı öldük. Hemen bir Joe'ya gidelim. Tamam geliyorum. Geldim. Geldim geldim geldim. Atlas da burada. Kanka keşke çekmeseydim be. Ben onu alacaktım.
Takım arkadaşın katledildi.
Kötü attı.
Bir düşmanı katlettin.
Şimdi. Ya ilk tam yedi deniz çıkıyorum ya. O yüzden birazcık fazla hasar yiyorum. Şunu bir ayarlayacağım ya. Şunu bir şundan çıkacağım.
Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi.
Hayır hayır hayır. Sen nereden çıktın da bana vurdun?
Takım arkadaşın katledildi.
Ee, güzel oynadık da orayı. O T F'yi vermememiz lazım. Minister'ı güzel çektin. Onu kesersin kanka. Mükemmelsin. Şimdi şu Moskova'ya bir tur gitmek lazım. Şimdi Johnson'ın şeyin Atlas'ın kafası karıştı.
Geri çekil. Katledildi.
Ya bak şunun ultisi yok muymuş? Moskova'cum satmış gibi oldum beni ama. Gerçekten satmış gibi oldum. Ha neyse sıkıntı yok. Ee, iki bir üç gidiyor. iki K iki bin dokuz yüz. Şimdi Aurora çakallık yapacak. Şuradan bir yerden çıkacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Abicim bak şu Aurora'dan habire hook kaçırıyorum. Gıcık olmaya başladım Aurora'dan. Abi bak otomatik skill attım ben de. Bana o atacak da hiçbir şey yapamaz. Orada benim hatam, otomatik skill attım.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Sen bir gel bakayım şöyle. Base atmak yok.
Mini haritaya dikkat et.
Orada iniyorum kanka. Gördüm seni.
Takımın bir kule yıktı.
Şu turtle'a vuruyor mu acaba?
Düşman katledildi.
Kankam kaplumbağa serbest.
Düşman katledildi.
Tamam. Ver abi hemen bana bunu.
Kaplumbağaya saldır.
Geldim. Gelmedi geri.
Takımın kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin.
Abi heyran. Ara sokaktasın.
Geri çekil.
Kana susamış.
<laughs> Orada saklanırdı da. <laughs> Kankam şöyle ben de sana emoji atıyorum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz şimdiden teşekkürler.
Saldır! Anlaşıldı.
Ee, lafımı unuttum bu arada. Odaklandım birdenbire. Videoyu beğendiyseniz şimdiden teşekkürler. Unutmayın. Ee, abone olmanız kanalın büyümesine etkide çok iyi oluyor. Hem de etkileşim önemlidir bizim için. Ya Atlas geliyor. Abi bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Habire hook kaçırmaya başladım. Gıcık oldum.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
<laughs>
Saldır.
Güzel oldu.
Kuleniz yıkıldı.
Aurora midde. Aurora, Aurora. Şurada mısın?
Takımın bir kule yıktı.
Ben biliyorum da orada avını bekliyorsun. <laughs> Çakal seni. Seni küçük çakal. Sen çakalsan biz de çakalız kanka. Ya şaka mısın sen? Kanka şaka değilim ya. YouTuber'ım. <laughs>
Geri çekil.
Dur bak şimdi ona bir şey diyeceğim. Kanka videodayım. <laughs>
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman bir kule yıktı. İki de iki. Ezip geçti. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı. Kana susamış.
Geldim. Geldim. Sal. Şurada bir kişi var mı? Yok. Saldır kanka. Alırız bunu. Adam.
Takımın lordu katletti. Buraya kadar.
Bu arada şey yapmadım da.
Düşman ikide iki attı.
Buraya kadar. Seri katil. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Error'u salsana.
Buraya kadar.
<laughs> Error'u bana iyi bilenmiş.
Düşman ikide iki attı.
Kanka eğer videoyu izliyorsan eline sağlık. Güzel oynuyorsun bu arada. Yani Error'un yapması gerekeni yapıyorsun pusarak.
Kuleniz saldırı altında.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz teşekkür ediyorum valla. Kralsınız. Ek olarak da abone olup yorum yapıyorsunuz. Yapıyorsanız konuşamadım. Yapıyorsanız da çok büyük makbule geçiyorsunuz kanal için. Kemik kitle olarak ilerleyeceğiz. Şimdi şuradan bir tane avı fiskemiz yok. on saniye var fiske. Şurada bir kişi var mıdır ya? Şöyle bir şans mı denesem yok.
Kuleniz saldırı altında.
Yokmuş kanka, yokmuş.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Yapıştır onu duvara. Ver bana onu.
İkide iki.
Mükemmel.
Toplan. Takımın bir kule yıktı.
Aa, fiske bastı. Fiske diyorum. Şey bastı, saf bastı.
Geri çekil.
Kaç kaç kaç. Kaç.
Düşman takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Ölme kanka. Buraya bir kişi gelir mi? Şurada. Kaçalım. Kaç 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 kaçmam lazım.
Seri katil.
<laughs> Ama gelirken avlandı ya. <laughs> Güzel oldu bu arada. Bence güzeldi orası.
Önce koridor işi. Koridorları temizle.
Geldim. Ee, aynen Immortal'ı ver bize. Şimdi bir katakulle yapsak.
Savaş büyüsü beklemedi.
Atlas'ı pas geçiyorum ya.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Takımın lordu katletti. Düşman katledildi. Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Geri çekil. Geri çekil.
Şimdi ne yapalım şimdi? Şöyle bir gece uyuyayım. Ama inşallah. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
Size bir ders vermenin vakti geldi.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Yazalım şöyle.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Şöyle. Hadi ama.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Gelmedi. Yo yo yo, oraya girerse kaybederiz.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı.
Şöyle. Gel bakayım sen şöyle. Çok artistlik yapma.
Buraya kadar.
Abi ben birisinden stun yedim ama kimden yedim göremedim.
Katledildi. Düşman kendini aştı.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Katledildin.
Ah be. Vuramadım ya orada.
Kuleniz saldırı altında.
Burada vuramadım. Kötü oldu. Tamam, Immortal'a çıktık.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi bunların savunması.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Ya bir tane şundan çıkasım var ya. Tamam, fiziksel savunmaya az veriyor ama yani hem
Takım arkadaşın katledildi.
güzel ya bu. Şundan mı yoksa kain mi?
Geri çekil.
Emin olamadım. Kaini de çıksam şimdi şey yapacağım. Şimdi bir karar veremedim ya. Ama ee, fani zaman da alabilirim.
Düşman katledildi.
Oyun çok uzadı. Ultim erken dönsün.
Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı.
Ultim dönmüyor.
Buraya kadar. ikide iki. Düşman seri katile bağladı.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
<laughs> Kankacığım niye bilerek yapayım?
Düşman ezip geçiyor.
<laughs> Vallahi bilerek yapmıyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Kanka orada diğerine girsem stun atacaksın bana. Yani orada Cici'ye vursam bana direkt stun atacak.
Kuleniz saldırı altında.
Yani ben öleceğim. Hani gerek yok. Hedef sensin tabii ki orada. Ay. Neyse. Şimdi ikinci faktöre gidiyoruz.
Savaş büyüsü beklemede.
Bu arada güzel pusuyorlar.
Düşman katledildi.
Yani şeyde T F'leri güzel çevirmeye başladılar bu arada.
İki de iki. Düşman aman vermiyor. Takım arkadaşın katledildi.
Özellikle şu Cici var ya.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Koridorları temizle.
Geldim. Salacağım ama orada.
Ne kadar çekici olabileceğimizi
Sağ ol.
Saldır! Buraya kadar.
Tamam, bitti ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Etkileşimimiz artsın. Herkese teşekkür ederim şimdiden. Zevkli bir maç oldu.